Evet, tekrar merhaba sevgili öğrencilerim. Nasılsınız? İyisiniz? Günleriniz iyi geçiyordur. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Sizlere de, sizler de iyiyim öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. Bugün dördüncü ünitemizin artık sonuna doğru yaklaşmış bulunuyoruz. Peygamberimizin yani Hazreti Muhammed'in vefatı bugünkü e, konumuz. Kitabımızın da doksan sekiz ve doksan dokuzuncu sayfaları. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veda haccından sonra Medine'ye döndü. Yani son haccını yaptı. Orada bir veda hutbesi okumuştu. Önceki dersimizde bunları gördük. İşte Medine'ye döndükten sonra Peygamberimiz ateşli bir hastalığa yakalandı. Zaman geçtikçe Peygamberimizin hastalığı ilerledi. Allah'ın kutlu peygamberi, yüce peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mescide gitmeye bile güç yetiremez hale geldi. O kadar halsiz düştü. Kendisinin yerine bu sefer namaz kıldırmak için en yakın arkadaşı, dostu, ilk Müslümanlardan olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'i görevlendirdi. Bir ara biraz rahatladı, hastalığı böyle hafifler gibi oldu, bir hafiflik geldi. Hemen e, mescide geldi bu sefer. Ashabına bir konuşma yaptı, kısa bir konuşma. Aslında bu helalleşme konuşmasıydı. Son konuşması artık ölmeden önceki ashabıyla, arkadaşlarıyla, dostlarıyla. Kendisinde hakkı bulunan varsa bugüne kadar geriye dönük bu haklarını söylemelerini, onlarla helalleşeceğini söyledi Peygamberimiz. Ve söylediği gibi de bunları yaptı. Hastalığı iyice ağırlaşınca Hazreti Peygamber sekiz Haziran miladi altı yüz otuz iki tarihinde eşi Hazreti Hat Ayşe'nin odasında vefat etti. Hakk'ın rahmetine kavuştu. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in vefatı Müslümanları çok üzdü, çok etkiledi. Onların büyük şaşkınlık yaşamasına sebep oldu. Çünkü ashab-ı kiram Peygamberimizi çok seviyordu. Onların hayatında Allah Resulü'nün çok önemli yeri vardı. Çünkü bu insanlar cahiliye döneminde kendi çocuklarını diri diri toprağa gömmek de dahil her türlü kötülüğü yapan bir toplum idi. İşte öyle bir toplumken peygamber önderliğinde onlara yol gösterdi Peygamberimiz ve onları öyle bir hale getirdi ki imanlı, itikatlı bir hale getirdi, merhametli bir hale getirdi. Karıncayı bile incitmekten kaçınan bir toplum haline onları getirdi. Onun için Peygamberimizi çok seviyorlardı. Hatta Peygamberin vefatını Hazreti Ömer, güçlü Müslümanlardan biri biliyorsunuz, söylemiştik bunları daha önce size.
E, peygamberin vefat ettiğini kabul etmedi. Diğer Müslümanlar da zorlandı. Ama Hazreti Ömer kim Muhammed öldü derse onun boynunu uçururum diyecek kadar e, ileri gitmişti. O kadar kabullenemedi. Ama en yakın arkadaşı peygamberimizin biliyorsunuz Ebu Bekir geldi ve bir konuşma yaparak oradaki halkı sakinleştirdi. Onlara durumu izah etti ve Kur'an'dan ayet okudu. Sizden kim Muhammed'e tapıyor, yani Muhammed'e inanıyor idiyse bilsin ki Muhammed ölmüştür. Her kim Allah'a kulluk ediyorsa, her kim Allah'a kulluk ed- ediyorsa Allah ölmez, diridir. Nitekim Yüce Allah da Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce gelen peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür ya da öldürülürse gerisin geriye eski inançlarınıza, eski dininize mi döneceksiniz? Kim böyle geri dönerse, vazgeçerse Allah'a inanmaktan Allah'a hiçbir şekilde zarar vermiş olmayacaktır. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Mealindeki Ali İmran suresinin yüz kırk dördüncü ayetini okudu. Müslümanlar Resulullah'ın vefat ettiği odaya girerek onun cenaze namazını kıldılar. Ee, Peygamberin kendi vefat ettiği odada yıkandı ve aynı o odaya da defnedildi. Vefat ettiği oda Hazreti Hatice Ayşe'nin hanımı, Hazreti Ayşe'nin e, odası idi. Peki Peygamberimizin defin işlemlerini, yıkama işlemlerini kim yaptı dersek, onu da e, Peygamberimizin yıkanması işini yeğeni çok sevdiği, aynı zamanda damadı Hazreti Ali ile yine peygamberin amcası Abbas'ın oğulları Fazıl ve Kusem adındaki oğullarıyla sahabilerden birkaç tanesinin eşliğinde Peygamberimizin defin işlemleri gerçekleştirildi ve Medine'ye göç ettiğinde, yani hicret ettiğinde ilk yaptığı iş neydi Peygamberimizin sevgili öğrenciler? Mescid-i Nebi'ydi değil mi? Nebi Mescidi, yani Peygamber Mescidi. İşte sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mübarek mezarının bulunduğu bölüme tertemiz bahçe anlamına gelen Ravza-i Mutahhara. Bu kavramları unutmayacağız. Bak, Mescid-i Nebi, Peygamber Mescidi, Ravza-i Mutahhara, Peygamberin mezarının, kabrinin bulunduğu yer anlamında. Ravza-i Mutahhara. Minber. Minber nedir? Bunları da hep görmüştük. E, Cuma'da Müslümanlara hitap etmek üzere merdiven basamaklarla çıkılıp imamın, Konuşmacının, hatibin konuşma yaptığı, Allah'a hamdü senalarda bulunduğu yerin adıydı, değil mi? Onları unutmayacağız. İşte Peygamberimizin kabri ile minberi arasında bulunan ve yaklaşık on metre genişliğinde yirmi metre uzunluğunda olan bir alana da bugün Ravza-i Mutahhara ismi verilmektedir. Peygamber Efendimiz bu konuda şöyle buyurmuştur. Evimle minberimin arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Minber Peygamberimizin namaz efendim da mihrap, minber, bu kavramları daha önce görmüştük. İkisi birbirine yakın zaten. Bunları tahtaya da resimlerini çizmiştim, hatırlayacaksınız. Peygamberimizin eviyle mescit birbirine bitişikti zaten. İşte buyuruyor ki Peygamberimiz, evimle minberimin arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. İşte onun için de oraya Ravza-i Mutahhara denilmektedir. Bugün dersimizi burada bu kadar sonlandırmış oluyoruz. Son haftaya Nasr suresi var. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcen fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâba. Buna da yavaş yavaş kitabınızdan çalışın. Ee, bu sureyi de önümüzdeki hafta içeriği, anlamı, ne anlama geldiği, bunları size kısa, özlü bir şekilde izah etmeye çalışacağız. Buradaki küçücük bir etkinliğimiz var. Onun üzerinde de biraz böyle kafa yorarsanız çok sevinirim. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu olun, huzurlu olun. Hiçbir şeyi dert etmeyin. Bugünlerin hepsi gelip geçecek ve tekrar yüz yüze görüşeceğiz inşallah.